Biz vallahi çaylarımızı, kahvelerimizi tazeledik. Siz de bekliyoruz. Ekran başına yeni geçenler varsa bir kez daha anons edelim. Az sonra cuma duamız var. Dertlilere deva, hastalara şifa. Cuma duasında gönülleri duada birleştirelim sevgili dostlar. Şu hayatta tek bir kazancımız ettiğimiz duamız. Allah'ım inşallah bugün bütün dualarımızı kabul etsin. Cuma çünkü öyle bir saat var ki hep söyleniyor biliyorsunuz. Burada da çok sıklıkla konuşulduk. İnşallah o saate denk gelsin ve herkesin duası kabul olsun. Şimdi hocam sokağa çıktık. Seyirci Instagram'dan sordu, sosyal medyadan sordu. Bir de istiyorum ki seyircilerimizin canlı canlı sesini de duyalım. Ne dersiniz?
Olabilir.
Bağlanalım mı ilk seyircimize?
Tamam, bismillah.
Mustafa Bey Ankara'dan bizi arıyor. Hayırlı cumalar Mustafa Beyciğim.
Bismillah.
Hoş geldiniz.
Alo, hayırlı cumalar.
Buyurunuz efendim, dinliyoruz sizi.
Hocama benim bir sorum olacaktı.
Dinliyorum efendim, buyurun.
Dinliyor hocam sizi.
Sayın hocam, şimdi 2013 yılında ben hacca yazılmıştım. 2 sene sonra haccım çıktı ama eşim rahatsız olduğundan dolayı gidemedim.
Hı.
Dilekçe yazdım ertelenmesi için.
Geçmiş olsun.
Ertelendi. Bu yıl tekrar çıktı. Şu anda kuradan sonra bizi tabii kura dışı bırakıyorlar bu gibi bir mazeretimizin olduğu için.
Hı hı.
Ama ben geçen seferki çıktığı ücret üzerinden böyle bir hesap yapmıştım. Şu anda 24 bin lira falan bir şey çıktı. Ben bu parayı temin edemiyorum. Yani şimdi düşünüyorum bir kredi gibi falan bir şey yapsam mı falan diye. Ama ben sizlerden bir fikir almak istedim. Yani bunu nasıl yapacağız? Bize bir vebali olur mu? Gidemezsek bu durumda yani şu anda gidemiyorum. Yani ya borç alacağım ya da böyle bir şey yapacağım.
Anladım. Peki. Şimdi gidemezsem bir vebali olur mu? Kredi çeksem krediyle gidebilir miyim diye soruyor. Bakalım hocamız ne diyecek?
Evet, yani eksiklerim var yani.
Sizi çok iyi anlıyoruz.
Yekûnu bu haccın yekûnu kaç para size, kaç paraya mal olacak?
20 küsur dedi hocam.
23 bin küsür dediler. Ben Diyanet İşleri Başkanlığı'nı aradım.
23 bin lira.
Evet.
Sizin eksiğiniz ne kadar?
10 bin civarında.
Oo, bayağı da var.
Tamam. İşte yok.
Ha?
10 bin lira 10 tane arkadaştan biner lira paraya bağlı. Neyse tamam.
Ya tamam da hocam onu kim verecek?
Tamam.
Keşke bir hayırsever çıksa da, değil mi? Bir yardımsever çıksa da.
Şimdi bu aziz seyircimiz bankadan kredi çekip bu boşluğu doldurarak hacca gidebilir.
Hı hı.
Ama bankanın taksitlerini öderken vaktinde ödemez de faize bulaşırsa vebal altında kalır.
Ha.
Vebal altında kalır. Şimdi 2013'te kaydolmuş.
Evet.
Gene şanslıymış. 10 senedir bekleyenler var. Tamam mı kızım? Dolayısıyla 2013'teki fiyatla bugünkü fiyat ister istemez artıyor.
Aynı değil tabii.
Ha, bunun sadece 10 bin lira açığı var. Bu 10 bin lira açığı arkadaşlarından da imkanı varsa borç da alabilir. Ama bu imkan yoksa, gidemiyor ise artık yapacak bir şey yok.
Günah vebal olur mu?
Yapacak bir şey yok çünkü parayı temin edememiş, edemeyince gidemez tabii. Evet.
Diğer telefonumuzu alalım hocam hemen. Efendim hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Buyurun.
Bir de bu sıkıntımız var işte bizim. Evet.
Alo.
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 Efendim.
Buyurun hocam.
Biz sizi dinliyoruz. Buyurun.
Alo.
Efendim.
Hayırlı cumalar sayın hocam.
Hayırlı cumalar.
Hanımefendi hayırlı cumalar.
Hoş geldiniz. Ne güzel böyle cumamızı böyle coşkuyla kutlayan bir seyircimiz var.
Evet.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Efendim ben 10 yıldır nafaka ödüyorum. Nafaka mağduruyum. Hak hiçbir zaman rızam olmadı. Ömür boyu ödemek zorunda mıyım? Sayın hocama şunu sormak istiyorum. Rızam olmadan ödenen bir nafaka yasalara göre caiz midir? Yasa zorunlu ödenen bir nafaka. İkincisi, bu nafaka mağdurlar için hocamın dile getirmek istediği bu konu şeylerinden, bilgilerinden yararlanmak isterim. Yani ben hiçbir zaman rızam olmadı. Her sene ister istemez ve büyük ölçüde de mahkeme verip artırıyorlar. Bu konuda da çok mağdurum.
Nafaka ödemeye mi rızanız yok beyefendi? Alo.
Efendim?
Nafaka ödemeye mi rızanız yok? Yani nafaka ödemek istemiyorsunuz.
Evet, evet.
Ama kanun da sizi bu nafakayı ödemeye mecbur kılıyor.
10 yıldır ödüyorum. Evet, 10 yıldır ödüyorum. 10 yıldır ödüyorum. Ömür boyu ödemek zorunda mıyım?
Çoluk çocuk var mı peki?
Efendim?
Çoluk çocuk var mı?
Yeni bir düzen kurdum. Yeniden evlendim. Ondan sonra.
Hayır hayır. Yani ödediğiniz, nafaka ödediğiniz.
Hayır. Hayır, çoluğu çocuğu yok. Çocuklarım hepsi evli. Önceki eşimden. Ondan sonra. Önceki eşimden hepsi evli. Hepsi torun sahibiyim. Yine de ben kendim evlendim. 5 yıl oldu, ben 10 senedir nafaka ödüyorum.
Siz niye bu nafakayı ödemek istemiyorsunuz peki?
Hanımefendi, ömür sonuna kadar ölmek zorunda mıyım? Ben de yeni bir düzen kurdum.
Anladım.
Yani yeni düzen, benim de kendime göre bir hesabım kitabım var.
Anladım. Hocam ne diyorsunuz?
Şimdi devlet baba <clears throat> yeni bir kanun tasarısı hazırlıyorlar. Bu nafakalarla ilgili. Ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyorum.
Hı hı.
İslam hukuku geçerli olsa idi bu amcamız sadece 3 ay nafaka ödeyecek idi. 3 ay. Şimdi bir kısım hanımefendiler hem bu nafakayı alıyorlar hem de imam nikahı adı altında nikah kıydırıp hayatlarına devam ediyorlar.
Burada bu da harama giriyor değil mi hocam?
Tabii resmi nikah Kıydırmıyorlar.
Yani
Niye? Nafaka kesilecek diye. Bu barışıklı dövüş gibi bir şey. Devletin buna çare bulması lazım. Vatandaşı da mağduriyetten kurtarması lazım.
Hı hı.
Şimdi sabahta söyledim ya, efendim adam 15 gün evli kalmış. 5 senedir ödüyorum diyor. Daha da ne kadar ödeyeceğim? Genç de çocuk. 5 senedir ödüyor. 15 gün evli kalmış. 15 gün. Onun için buna devlet babanın bir çare bulması lazım.
Evet. Ama tabii biz de bunu söylerken yani İslami açıdan hocam dedi ya 3 ay diye.
Evet. 3 ay.
Ama devletin koyduğu bir kanun var.
Kanun var. O kanuna uymak durumundayız tabii.
O kanunlara riayet etmek gerekiyor. Yoksa sizin başınız ağrıyabilir.
Evet. Ha şimdi
Ama İslami açıdan sordunuz, hocam cevabını verdi.
tabii bu beyefendi diyor ki şimdi yani her ne kadar kanun emrediyorsa da benim gönül rızam yok, bir şey olmaz mı?
Yanlış anlaşılma olmasın.
Bu gönlümüze bırakmıyor devlet bunu.
Peki bu mesela kişiye haram olur mu? Diyelim ki yani şimdi karşı taraftaki kadın bu parayı alırken rızasız alıyor ya.
Art niyet varsa amenna ve saddakna. Art niyet varsa.
Art niyet yoksa.
Yoksa buna diyecek bir şeyimiz yok.
Peki diğer telefonumuzu alıyoruz. Hayırlı cumalar efendim, hoş geldiniz.
Hayırlı cumalar.
Buyurunuz, dinliyoruz sizi.
Hocamıza iki tane sorum vardı.
Hemen alalım hızlıca.
Benim babaannem var 90 küsür yaşında ama annem bakıyor ona.
Maşallah.
Sürekli anneme beddua ediyor.
Neden?
Sürekli.
Neden beddua ediyor?
Ne bileyim hani yemeği hani 5 dakika sonra gelse de aynı.
Beddua ediyor. Ha.
Evet. Ha, sürekli. Bir de benim annem kalp ameliyatı oldu.
Ah canım benim.
Şimdi hiç şey yapamıyor, hani kaldıramıyor şimdi. Şimdi ben bakıyorum.
Peki ikinci sorunuz nedir? İkinci sorunuz, hızlıca onu da alalım.
İkinci sorum, ben 2 yıllık evliyim. Eşim benim öksüz yetim. Benim mihrimi eşim benden habersiz kaynıma vermiş. Borcu varmış, vermiş. Bu helal midir?
Neyi verin?
Haram.
Haram mıdır?
Mihrini kaynına vermiş.
Mehrini, he.
Mehir mi mihir mi deniyor hocam?
Evet, mihrimi.
Mihrini.
Mihrimi.
Evet.
Tamam mı kızım? Tamam.
Peki teşekkür.
O kadar.
<laughs>
Tamam. Şimdi 90 yaşındaki hanımefendi artık çocukluk safhasına doğru dönmüş.
Evet.
Çocukluk safhasına doğru döndüğü için onun bedduasına, duasına bakmasınlar bunlar.
Kulak asmamak gerekiyor.
O kendinde değil, kendine malik değil. Kendine malik olsa şu yaşıma gelmişim, bunlar bana bakıyorlar.
Bakıyor, yemeğimi getiriyor.
Bakamayan insanlar da var. Dört duvar arasında hapsetmişler. Efendim bakım evi diye bilmem şurası burası diye beni oraya götürmemişler. Burada bakıyorlar diye teşekkür etmesi gerekirken beddua ediyor. Bu bedduaya bakılmaz, sakın ona alınmasınlar, aldırış etmesinler, efendim seslerini çıkarmasınlar.
Ay ay ay. Hocam işte orada çevik gibi bir sinir, çelik gibi bir sinir, çok güçlü bir iman devreye girmesi gerekiyor.
Tabii alışacağız artık. Ama tabii çaremiz yok başka. Bu bizim annemiz. Çaremiz yok. Efendim şimdi mihir kadının hakkıdır. Onu biz bir defa daha söyledik.
Kaynına vermiş.
Tabii kadının hakkıdır. Bir defa daha söyledik onu. Bir Allah dostu diyor ki benim altımı üstümü senin mihrinden harcayın. O mihir en helal paradır diyor.
Hı hı.
Ha, şimdi hanımına vermesi gereken mihri hanımının haberi olmadan filana verdim. Kimin malını kime bağışlıyorsun?
Bir de borcu olduğu için vermiş.
Tabii canım ha. Aha şunu de hanım, senin mihirin olan para bende hazır idi. Ancak abimin, kardeşimin, amcamın, dayımın, halamın, teyzemin borcu varmış, sıkıntısı varmış. Benden para istedi. Ben de başka para olmadığı için bunu verdim, haberin olsun de. Amenna ve satığına. Ama senin mehrini verdim oraya. Ne zaman gelecek bu mehir? Ne zaman geleceği belli değil. Ne zaman gelecek? Mehir kadının hakkıdır. Hiç kimse onu alma hakkına sahip değildir.
Değildir. Diğer telefonumuz gelsin.
Evet.